Ergenlerde madde kullanım sebepleri karmaşıktır ve birçok faktörün etkisiyle karşımıza çıkar. Merak, yenilik arayışı ergenliğin doğal bir parçası olmakla birlikte madde kullanımını cazip hale getirmektedir. Düşük özgüven, okul başarısızlıkları, aile içi iletişim sorunları, duygusal zorluklar, akran baskısı ergenleri madde kullanmaya iten sebepler arasındadır. Aileler çocuklarının madde kullandıklarını genelde davranışlarındaki değişikliklerden görebilir. Normal halinden daha kaygılı, daha depresif, daha öfkeli hale gelebilirler. Bunun dışında özellikle fiziksel belirtiler karşımıza çıkmaktadır. Gözlerde kızarıklık, kötü koku, iştahta artma ya da azalma, uyku düzenindeki bozulmalar belirtiler arasındadır. Aynı zamanda sosyal olarak arkadaşlarından uzaklaşma, yalan söyleme, yeni insanlarla tanışma sebepler arasında yer almaktadır. Bu tür değişiklikler madde kullanımı ile ilişkili olabilmektedir. Ancak kesin bir tanı için uzman yardımı gereklidir.